Merhaba arkadaşlar. Bugün Umre için <laughs> giriş yapmayı unutmak deyince ben, bu benim ilk videom olduğu için birazcık heyecanlandım. Yeniden giriş yapıyorum.
A few moments later.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Umre için ayarladığım kombinlerimi sizlerle paylaşacağım. İlk olarak üzerimde sufleli bir takımım var. Şu şekilde göstereyim. Sufleyi bilmeyenler için bir açıklama yapayım. Sufle ince, nefes alan bir kumaş türüdür. Yani gideceğiniz yer çok sıcak olduğundan ötürü böyle kumaşlar tercih etmelisiniz. Bu size kolaylık sağlar. İbadet yaparken dar durmuyor, vücuda yapışmıyor ve gerçekten çok rahat. Yani bu şekilde tüm gün dolaşabilirsiniz. Dönüyorum. <laughs> Yani rengi çok tatlı. Ben zaten kahverengiyi çok severim. O yüzden ilk tercihim bu renkten yana oldu. Mesela bunun altı da çok bol. Yani şu şekilde bol bir elbise. Standart zaten bu. Arkası da şöyle. Yani ben zaten arkasına bayıldım. Yani çok tatlı değil mi arkadaşlar? Bence çok tatlı. Ben bilmiyorum, çok sevdim. O yüzden sizlerle paylaşmak istedim aslında. Ve çok heyecanlı hissediyorum gideceğim için. Bu benim ilk deneyimim. Yani ilk defa gideceğim. Ama çok araştırma yaptım ve çok fazla şey okudum. O kadar fazla alıştım ki üstümden çıkarasım gelmiyor. <laughs> Ama diğer kombinlerimi göstermek için artık çıkarmam lazım. Bu nasıl yapılıyor? Ben niye yapamıyorum? Simsiyah olmuyor ama geçtim sayın. İkinci kombinim mor takımım. Yani bu renk zaten bana yakışan bir renk. Ve sevdiğim bir renk. Bence çok tatlı oldu bu da. Ama bunda sadece bir şey anlamadım. Mesela bu önünü uzun tutmuşlar. Arkası neden kısa? Mesela. Zaten bunun bu arada bonesi de var. Beraber takım olarak satılıyor. Bonesini takmadım. Gerek yok. Tek bone hepsine yeter diye düşünüyorum. Beyaz hariç. Beyazın altından belli olur çünkü. Ve böyle şeylerin altına böyle rahat. Keten olabilir, pamuklu kumaş, pantolonlar, eşofmanlar tercih edebilirsiniz. Zaten gözükmeyecek ama ben taytı saçma buluyorum. Çünkü bu feracelerin, bakın göstereyim. Şurası zaten şu kadar falan açık. Ki illaki yürürken hareket ettiğinizde gözükecek bu. Yani o yüzden bol olmasına önem verin. Yani ne gerek var tayt giymeye ve sıcakta taytla rahat edenleri de anlamıyorum. Tabii herkesin kendi fikri. Siz bilirsiniz. Orada ne gerekebilir çok güneşli olduğu için? Tabii ki gözlük. Bence arkadaşlar kesinlikle gözlüklerinizi götürün derim. Bir de Rami Şal'la denemek istedim. Çünkü Rami kumaşı da çok seviyorum. İnce nefes alan bir kumaş. Böyle tatlı oldu bence. Tesettüre uygun oldu. Yani önünü ben ayarladım. İsterseniz siz böyle kullanın. Ama böyle ibadet edemezsiniz. Rahat değil. Yani oraya gidince daha çok aslında güzel durması önemli olmamalı. İbadeti daha nasıl rahat yapabilirim? Daha fazla nasıl ibadet edebilirim? Zamanımı nasıl değerlendirebilirim olmalı. Çünkü zaten insanlar bir kere Kabe'yi gördükleri zaman hep oraya hasret duyarlarmış. Döndüğü zaman hep oraya gitmek istermiş insan aslında. O yüzden her anın kıymetini bilerek yaşamamız gerekiyormuş. Umarım biz de her anın değerini bilenlerden oluruz. Yani Allah bunu nasip eder inşallah. Çok fazla konuştum. Diğer kombine geçiyorum.